E, tabii ki canlıya yardım etmek e, tarifi imkansız. Hele böyle konuşamayıp derdini anlatamayan, acısını dindirmek müthiş bir şey. Çocuğundan belki önde tutan insanlar var. Bunlar çok güzel. Fakat e, Türkiye'de maalesef hayvan hakları konusunda çok geri bir ülke. E, ben hep şunu söylüyorum bir hayvan hakları savunucusu olarak da. Yani bizden önce onların var olduğunu her zaman söylüyorum. Yani hani derler ya reenkarnasyon vesairasyon, dünyaya gelinir mi daha? Gelinirse mesleğim benim hazır. Gene veteriner hekim. Karikatürcülüğümün şöyle bir bana bir meslekte, hekimlikte faydası oldu. Şimdi karikatürcü gözlemcidir. Ufaklıktan bir elle çiziyorsun. Fırça, kalem, malem. Bu da cerrahlığıma iyi geldi. Mesela İran'da çok karikatürcü vardır. Türkiye'de de çoktur. Dilinle bir şey anlattın mı başına gelmeyecek felaket kalmayabilir. Karikatürü anlayan da zekidir. Çizen de zekidir. Farklı bir boyuttur o. Aptal insan anlamaz. Çizemez de zaten.
İyi günler. Kırmızı Koltuk'ta bu hafta misafirimiz İsmail Serdar Sayar. Kendisi veteriner ve aynı zamanda da karikatürist. Veterinerlikle ilgili yaşadıklarını, bu konuyla ilgili deneyimlerini sizlerle paylaşacak. Evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bize kendinizi tanıtır mısınız?
Ee, Ben İsmail Serdar Sayar. Veteriner hekimim. Pet kliniği işletiyorum. Adana doğumluyum. bin dokuz yüz altmış beş. Tepebağ Ortaokulu'nu bitirdim. Adana Erkek Lisesi mezunuyum. Sonra Selçuk Üniversitesi Veteriner Fakültesi. O arada da Güzel Sanatlar Akademisi'ni kazandım. O araya soktuk onu da, Mimar Sinan'ı. Veteriner Fakültesini tercih ettim. Veteriner hekim oldum. seksen sekiz seksen dokuz mezunuyum.
Peki, biraz sonra Güzel Sanatlar bölümüne gelelim. Ama niye veterinerlik? Neden tercih ettik?
Ya şöyle, veterinerlik biyoloji sevgisinden büyük bir ihtimalle. Çünkü benim zamanımda otuz beş kırk yıl önce hayvan sevgisi çok üst seviyede değildi. Hayvanlarla ilgiliydim ama sevgi seviyesinde değil. Ama biyolojiyi çok seviyordum. Yani biyoloji her şeydi benim için. Biyoloji kanalıyla girdim zaten.
Peki meslek size neler kazandırdı?
En önemlisi e, müthiş bir çevrem oldu. Klinisyenlik yaptığım için. Yani tanınmak güzel bir şey. E, çok insanı tanıyorsunuz. Bir de çok farklı meslek gruplarından insanları tanıyorsunuz. Onların tabii ortak özelliği e, bir canlıyı sevmeleri, hayvanları sevmeleri. Bu da seçkin bir grupla birlikte olmanı icap ettiriyor. Yani seçilmiş insanlarla. Bu güzel. E, tabii ki canlıya yardım etmek e, tarifi imkansız. Hele böyle konuşamayıp derdini anlatamayan, acısını dindirmek müthiş bir şey.
Yani bunu tarifi mümkün değil. Müthiş bir psikolojik e, keyif veriyor, manevi zevk veriyor.
Aslında şöyle düşünüyorum, doğru mu? Şimdi ben psikiyatristim, bize mutsuz insanlar geliyor, size de acı çeken e, hayvanlar geliyor. E, onların acıları, sıkıntıları sizi nasıl etkiliyor? Yani zorlaştırıyorum. Ben hep gençlere önerirken acaba diyorum bu onları böyle yorar mı? Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Yani şöyle tabii ki e, maalesef diyeyim e, çok olumlu şeyler var. İşte kedisini köpeğini aşırı sevip işte aşılarını düzenli getiren vesaire, çocuğundan belki önde tutan insanlar var. Bunlar çok güzel. Fakat e, Türkiye'de maalesef hayvan hakları konusunda çok geri bir ülke. Yani çok fazla e, tacize uğramış, yaralanmış, tüfekle vurulmuş, eziyet görmüş sokak hayvanları geliyor. E, bunlar gerçekten psikolojimizi bozuyor. Yani o anda belki tepki vermiyoruz ama hayatımızı kötü etkiliyor. Yani tedavi süresince. Çünkü düşünün en son bir Kozan'dan geldi. yedi tane kırık. yedi tanesi kırılmış. Tüfekle vurmuşlar. Vajinası mantar gibi patlamış. Ee, yani bir ay uğraştım. Yani üç seansta on iki saat ameliyat yaptım yani toplamda. Bir, bir şekle getirdik ama onun çektiği acılar, bizim oradaki çabamız e, psikolojimizi çok olumlu etkiliyor diyemem. Yani sonuçta belki olumlu bir şey çıkıyor ama o süreç çok acımasız bir süreç yani her iki canlı içinde.
Evet.
Bizim ve onun içinde. Yani o arada yapana lanetler okuyorsun. İnsanlara sevgin daha da azalıyor. Daha da uzaklaşıyorsun. Yani bu acı bir şey.
Merak ettiğim bir konu var. Size birinci elden danışmak istiyorum. Bu sokak hayvanları yurt dışında çok fazla görmüyoruz. Bu onlar için bir özgürlük mü yoksa hayatlarını zorlaştıran bir ortam mı? Çünkü aç kalabiliyorlar, susuz kalabiliyorlar. Herkes duyarlı olmuyor, su koymuyor, yiyecek koymuyor. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Yani şöyle Sabri Bey, gelişmiş ülkeler bildiğiniz gibi bu işi çözmüşler. Yani sokak hayvanını bırak, kuşları bile artık e, çipleri var, numaralandırmışlar. Kendi vatandaşları olarak kabul ettikleri için o seviyeye kadar gelmişler. E, sokak hayvanı olmaması orada evcil hayvanların insanlar tarafından bakıldığı anlamı taşıyor. Bu da iyi bir şey. Bir takım haklarla da korunuyorlar. Veteriner hizmeti almaları, refahları kontrol ediliyor, antrenmanları kontrol ediliyor vesaire. Ha, bizim gibi e, gelişmekte olan ülkelerde durum felaket. Felaket. Yani e, sokakta hayvan olmalı mı olmamalı mı? Birçok seminerde soruyorlar, sunumlarımda falan da soruyorlar. Tepki de gösteriyorlar bana tabii. E, ben hep şunu söylüyorum bir hayvan hakları savunucusu olarak da. Yani bizden önce onların var olduğunu her zaman söylüyorum. Yani buralar eskiden Adana'yı bilenler bilir. E, tarlalar, işte efendim bahçeler falan vardı. Orada hayvanlar vardı. Apartman olunca İstenmeyen varlıklar oldu köpekler. Kediler rahatsız eder oldu. Arabalarını çizer oldu falan filan. Bu tabii iyi bir şey değil. Ee, o yüzden de çok büyük eziyet görüyorlar. Aç kalıyorlar. Ee, insanlar şöyle düşünüyor. Ya bir suyu, musluğu açıp içiyoruz. Dolabı açıp bir şey içiyoruz. Onların öyle bir şansı yok. Yani çeşme de yok. Yani Osmanlı dönemi değil ki her yerde çeşme olsun. O da yok. Su bulamıyorlar. Temiz su bulamıyorlar. Susuzluktan ölenler oluyor. E, açlık zaten başlı başına bir şey. E, artık çöpler de şeyin altına girdi, yerin altına Adana'da. En azından belli bölgelerde. Çöpe de ulaşamıyorlar. E, kediler gene biraz ulaşıyor. Köpeğin öyle hiçbir şansı yok. O kadar aklı da yok. Yani köpek bir poşeti açacak kadar zeki değil. Ama kedi açar falan, çalar, çırpar bir nebze, ama köpekler tamamen aç. Yani bu da e, tek çözümü sistemli e, bunları mikroçiple e, sınıflandırılması, kısırlaştırılması ve evcil hayvanların da sokağa bırakılmasının bir şekilde kanunen önlenmesi lazım. Yoksa bunun sonu yok. Bir de kaçak hayvan girişi sıfırlanacak. Yani kontrol edemediğiniz zaman kaynağı bu iş bitmez. Biz de bu acıları yaşarız. Araba çarp. Her gün kliniğime yani bir iki tane araba çarpan geliyor. Yani bu nasıl bir psikoloji olur bilmiyorum.
Çok kötü.
Yani çok kötü. Her gün geliyor bacak nereleri kırık diyor hemen.
Doğru.
Aç çekiyorlar röntgeni şura şura. Hadi ameliyata bilmem ne. Yani bunlar hoş değil. Sokak hayvanı olmasa bazen de düşünüyorum. Benim eşim de düşünüyor aynı şeyi. Ya diyoruz hepsi bir anda yok olsa diyoruz. Çünkü bunalıma gireceğiz bizlerden. Yani çünkü besliyoruz, bilmem ne yapıyoruz, hastalarıyla uğraşıyoruz. Diyoruz ki bir anda puf dese bir şey hiç kalmasa. Evde olanlar kalsın. Yani bizlere de acı veriyor aslında. Yani duyarlı insanların canı yanıyor. Ama duyarsızın umurunda değil. Biz sabah yani eşim, biz yürüyorduk eskiden diyoruz yani kilo falan konuştuk. Yürüyorduk, yürümeyi bıraktık şehir içerisinde. Çünkü hayvan görüyoruz, kedi köpek görüyoruz. Bitiyor her şey. Yani kırsal yerlerde yürümemiz lazım. Çünkü arabadan indiğimiz zaman onlarla aynı seviyedeyiz. Karşılaşıyoruz. O acı veriyor. Yani hep yardım edemiyorsun nereye kadar? Devletin sınırları belli, bizimki zaten belli. Yani mama, su, tedavi nereye kadar? E olmuyor.
Kaçak hayvan girişi nedir? Bildiğim bir konu değil ama.
Yani kaçak hayvan girişi biliyorsunuz çok pahalı ırklar var. Pomeryan vesaire. Şimdi moda o. Yani sekiz on bin, on iki bin liraya Türk lirasına yurt dışından geliyor. Özellikle Ukrayna vesaire yerlerde e, çok pahalı satılıyor. E, bir süre tabii bakıyorlar. Ondan sonra diyorlar ki aldık. Sonra geri bırakıyorlar bazen. Birine veriyorlar. O ona veriyor. O köpek elden ele dolaşıyor. Verilme sebepleri de belli. İşte yok koltuğu parçaladı, yok kaka yaptı, yok çiş yaptı, koktu, bilmem ne. Çocuğumda alerji var, gelinim doğuracak, komşular gelmiyor. Bahane o kadar çok ki.
Yani bir şey istememek için milyonlarca bahane üretilebilir. Sevgisizlikten bu hayvanlar işte elden ele dolaşıyor. Yani kaçağı kesinlikle engellemek lazım.
Sevgi sorumluluk istiyor diyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki emek ister.
Peki bunlar zor kısımları. Yüzünüze baktığımda bile üzüntünüzü görüyorum.
Ya ben üzülüyorum anlatırken üzülüyorum.
Evet, üzüntünüzü görüyorum.
Çünkü her gün yaşıyorum. Ben otuz bir yıllık hekimim. Yani yirmi ile yakındır bu kliniği işletiyorum. Yani, yani binlerce vaka gördüm ve artık yoruldum yani. Ruhum da yoruldu. Tepki bile vermiyorum artık. Bazen diyorlar buz gibi adam diyorlardır bana belki. Yani ne kadar soğuk adam. Ben tepki versem sürekli size gelmem lazım.
Yani doğru.
Devamlı. Devamlı.
Peki bunlar üzücü kısımları. Güzel kısımları neler veterinerliğin?
Güzel. Ya şöyle harika bir iş ya. Yani e, nasıl söyleyeyim? Yani düşünün, hem okşayıp seviyorsunuz, bir de para kazanıyorsunuz. Bir kedi geldi, ben öpüyorum, sarılıyorum. Bundan para kazanıyorum. Ve hayatınız bu onları besleyen güzel insanlarla geçiyor. Onlarla geçiyor. Çok güzel bir hayat. Yani ben başka bir şey olmak istemezdim. Yani hani derler ya reenkarnasyon vesairasyon, dünyaya gelinir mi daha? Gelinirse mesleğim benim hazır. Gene veteriner hekim. Tercih birinci tercih.
Jack Nicholson'ın bir lafı var. Hem sevdiğim işi yapıyorum hem de üste para veriyorlar diyor.
Aynen öyle. Hobimi yapıyorum ya. Hani hobi yaparak hani karikatür konusu da belki açılacak da karikatürden biz yeterince para kazanamadık. Yani kırk yıldır ben çizerim. Gırgır, gırgır çizeriyim. Bundan hem para kazanıyorum. Yani çok kazandığımı iddia etmiyorum. Yaşayacağım kadar kimseye muhtaç etmiyor ama bir de keyif alıyorum. Yani işe giderken e, keyifle gidiyorum. Yani böyle ayağım geri geri gitmiyor. Birçok insan, ben tahmin ediyorum üçte ikisi insanların işine giderken homurdanıyordur. Üf gene sabah oldu gitmeyin. Ben de öyle bir şey yok. Ben gece uyumadığım müddetçe işimle birlikteyim zaten. Sabah bitmiyor ki. Devamlı onunla birlikteyim ben. Keyifli bir şey. Yine yaparım aynı işi. Bir daha olsa bir daha yaparım.
Çok güzel. Peki bir de ayrı bir yetenek mi diyelim artık, e, ilgi alanı mı diyelim.
Çok keyifli. Ne demek?
İyi bir karikatüristsiniz bildiğim kadarıyla, demin söylediniz gırgır çizeriyim diye.
Evet.
O iş nasıl başladı, nasıl gitti?
Ya şöyle Sabri Bey, yani zaten bizim on dört yaşındayken falan ben çizmeye başladım. on beş yaşında Gırgır'da, hani çiçeğe burnunda karikatürcüler ünlüdür. Orada başladık. Daha sonra işte arka sayfa, en son iç sayfaya kadar çizdim. dokuz sene kadar çizdim. Ondan sonra Gırgır el değiştirdi biliyorsunuz. Oğuz abi devredince biz de dergiciliği bıraktım ben. Tekrar yarışmalara başladım. Uluslararası yarışmalara. Oradan da bayağı bir hayli ödül aldım yani. Dünyanın her yerinden almışımdır. Sonra baktım o da beni tatmin etmedi. Yani bir işte bilmem ne ödül aldım.
Ne yapak alsak ne olacak? Yani dedim sanatın yarışması mı olur dedim. Biraz da ondan geri çektim kendimi. Ee, işte sergi falan olursa onlara iştirak ediyorum. Daha çok hayvanlarla ilgili e, sergilere katılmaya çalışıyorum. Çünkü ilgi alanım o. O şekilde yani o kırk yıldır çizerim. Belki daha fazla zamandır. Yaşım da ortaya çıktı.
<laughs> Yani hayvanlarla ilgili karikatürlere yöneldim diyorsunuz son zamanlarda.
Daha fazla zamandır. Tabii tabii zaten ama şöyle benim karikatürcülüğümün şöyle bir bana bir meslekte, hekimlikte faydası oldu. Şimdi karikatürcü gözlemcidir. Yani gözleyerek böyle bakarak algısı yüksek insanlardır. Hani övünmek için söylüyorum, öyledir sanatçılar. Herkes gibi bakmazlar. Ee, ben onu işimde monte, monte ettim, işime adapte ettim. Mesela bakarak yani çok kısa sürelerde teşhis koyabiliyorum mesela. Hem deneyimimle alakalı hem de algım çok yüksek. Yani üç beş saniyede teşhis koyuyorum. Onu laboratuvarla, röntgene destekliyorum zaten. Yani bu büyük bir avantaj. E bir de hep e, ufaklıktan bir elle çiziyorsun. Fırça, kalem, malem. Bu da cerrahlığıma iyi geldi. Ortopedi cerrahlığında çok üst seviyeye çıktım bana göre ki özel bir eğitimim yok bu konuda. E, ortopedi yapıyorum uzun yıllardır. Yani binlerce ameliyat yaptım. Ben kolay ve rahat yapıyorum çünkü benim ellerim, parmaklarım ve algım bu yönde yıllardır. Yani benim için ekstra bir şey değildir. Basit bir şeydir. Bir kırık ameliyatı hiç zorlamaz beni. Yani başka şeyler daha çok zorluyor hayatta. O onu böyle yani o yeteneğimi e, yararlı bir şeye dönüştürdüm aslında hayvanların lehine. E, çünkü eskiden e, mesela on beş yıl önce bir bacağı kırıldığı zaman bir kedinin köpeğin Ankara'ya gidiyordu. İstanbul'a gidiyordu. Çünkü yapacak kimse yoktu. Ama şu anda var yani. Ben yapıyorum. Bir iki arkadaş daha başladı. Yani böyle bir şeyde Adana'ya da hizmetimiz oldu.
Peki bizim ülkemizde karikatürün bu kadar ilgi görmesinin nedeni nedir? Dünyaya baktığımızda hem çok iyi karikatüristlerimiz var, hem e, karikatür dergileri de bildiğim kadarıyla Gırgır bir zamanlar dünyada herhalde ikinciydi.
Tabii ikinci.
Şimdi de gene e, az sayılmayacak oranda var. Neye bağlıyorsunuz bunu?
Yani şöyle söyleyeyim, e, yani mizah genellikle ne derler eskiler? İstibdat mı diyorlar? İstibdat yönetimleri. Yani böyle kapalı yönetimler. Yani demokrasinin tam oturmadığı ülkelerde diyeyim. İran gibi. Yani bizim ülkemiz için demiyorum, mümkün değil. İran gibi, işte Çin vesaire. Mesela İran'da çok karikatürcü vardır. Türkiye'de de çoktur. Niye? Sen e, dilinle bir şey anlattın mı başına gelmeyecek felaket kalmayabilir.
İran gibi rejimlerde, bizde değil, mümkün değil bizde. Ee, İran gibi yerde mesela dilinde de ki ben bu rejimi ters geliyor, yanlış, bittin, yok ederler. O yüzden İranlı çiziyor. E çizince de molla baktığında molla yobaz gerici bir şey anlamıyor. Ama anlayan anlıyor. Böyle bir dil yaratılmış. Yani karikatür, yani örneğin Kanada'da karikatür çok gelişmiş değildir. Adam çünkü istediğini söyleyebiliyordur muhtemelen. Belçika'da çok değildir. Çünkü sıkıntısını anlatıyordur. Herkes onu anlayışla karşılıyordur. Siz de anlattın mı işin zor. O yüzden karikatür hem mizah yönüyle hem bir hoşgörü hem de derdini kolay anlatan bir yöntem. O yüzden yani biz mesela ben ressam olmadığımda niye karikatürcü oldum? İşte o yüzden oldum.
Ama zekaya da hitap ediyor herhalde.
Yani kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Yani karikatürü hem yapmak hem onu algılamak ayrı bir zeka işi diye düşünüyorum.
Ve okuyucu içinde. Aynen. Tabii yani karikatürü anlayan da zekidir, çizen de zekidir. Farklı bir boyuttur o. Aptal insan anlamaz, çizemez de zaten. Zaten o yüzden böyle ortak insanlar mutlu oluyor ya. Yani çizen bir şey anlatıyor, bir de anladım diye mutlu oluyor. Çizen de anlattım diye böyle ortak bir kültür oluşuyor. Değişik bir alan.
Çok güzel. Peki bu iki konuyla ilgili eğitim almak isteyen gençlere ne önerirsiniz?
İki konu derken karikatür, veterinerlik.
Biri karikatüristlik, bir tanesi de veteriner.
Yani şimdi karikatüristlik tabii güzel sanatlar vesaire var. Fakat orada tabii direkt karikatür şeyi yok. Grafikle ilgili bölümler vardır muhtemelen. Ama bir takım meslektaşlarımız diyeyim karikatürcü kurs veriyorlar İstanbul'da, Ankara'da, Anadolu'nun çeşitli yerlerinde. Bir dönem biz de şeyde verdik. Çukurova Belediyesi'nde ben bir dönem e, Murat Sayın'la yine Sefa Sofuoğlu birlikte verdik. Yürütemedik çünkü yoğun insanlarız. Bu böyle geliştirilebilir. Veteriner hekimlik yolu da yani işte sınava girip seviyorsan kazanıyorsun. Feni seviyorsan biyolojiyi, kimyayı, fiziği, matematiği kazanabilirsin. Ya, şu anda tabii ki çok stajyerimiz gelip gidiyor. Ben onlarla da sohbet ediyorum. Çoğu çocuklarımın yaşında, belki daha küçükler. Ee, niye seçtiniz falan. Yani seçme sebebi seven var. Yani mesela yüzdeye vurursak yüzde otuzu falan seviyor. Yüzde yetmişi de iyi para kazanılıyormuş diyor bu işte. Allah Allah. Öyleymiş, benim haberim yok. Demek öyle iyi bir para kazanılıyormuş. Ee, zengin olacağım diye seçiyor yüzde yetmişi. Yüzde otuzu ben hayvanları seviyorum. Bunlara yardım edeceğim diyor. Bu şeyle, motivasyonla e, başlayanlar var. Ha, başarılı olan hangisi olacak? Yüzde otuzluk kesim. Yüzde yetmiş hüsrana uğrayacak. Çünkü e, ilkokul mezunu bir müteahhit ondan daha çok para kazanacak. Bir galerici ondan daha fazla para kazanacak. Birçok meslek daha fazla kazanacak. Onu söyleyeyim. Yani Veteriner hekimliğe sadece para odaklı baktığın zaman işin kötü. Çünkü hastayı teşhis edemezsin o zaman. Tedavi edemezsin. Çünkü direkt cebine bakarsın. Algın bozulur. Oraya yöneldiğin için hekimliği yapamazsın. Hekimlikte şey olmaz. Yani ticaret olmaz. Yani doktor doktordur. Sağlık üzerine odaklanmalıdır. E, bu yönde gitmelidir. Şimdi yeni meslektaşlarımız var bizle birlikte çalışan. Dün sohbet ediyoruz. Diyor ki şu anda doktora yapan bir arkadaşımız, hekim, birlikte çalışıyoruz. Ya diyor hocam ben veteriner hekim, veteriner kliniğinde çalışıyorum dediğinde pet shop mu diyorlar diyor mesela. Derler dedim. Çünkü bizim dışımızdaki dedim bütün veteriner kliniklerin önü mama, kum kabı bilmem ne pet shop malzemeleri biz hiç satmayız. Yani sıfıra yakın. Çünkü niye biz sağlık kurumuyuz? Yani bizim mantığımız belli. Ameliyat, tedavi, aşı. Biz pet shop değiliz. Yani ticari işletme değiliz. Sonuçta para kazanacağız. Çünkü devlet vergi bekliyor benden. Sürekli vergi alıyor. Devlete de vergi vereceğim. Herkese vergi, maaş ödenecek ama ticaret olarak yapmamak lazım. Yani. Çünkü bu can ya. O zaman ne dersin? Yanlış yerlere saparsın. Yani nasıl diyeyim? Ameliyat gerekmez. Sen dersin ki ya acil bunu ameliyat yapmak lazım. Karşı taraf duyarlı zaten. Ee, hemen yapalım dersin. Olmaz böyle şey. Ben çok ameliyat yaparım. Bir o kadar da geri çeviren bir hekimim. Yani yedi binden fazla ameliyat yaptım. Belki yedi bin tane de geri çevirmişimdir. Çünkü gerekmedikçe yapmamak lazım. Yani canlıyı keseceksin nihayetinde. Yani, yani bu yani Allah'la kul arasında bir şey yani. Yani kim nereye ne götürmüş ki? Yani her şey burada kalıyor.
Peki en son meslek hayatınızda unutamadığınız bir anınız.
Ya çok zor bir soru, çok şey var. Hepsi unutulmayacak şeyler. Bir tane kısa bir öykü anlatayım. Bir öğretmen bir arabayla geldi, bir sokak kedisi getirdi yıllar önce. beş altı yıl oldu. Getirdi işte gene kırık, ben kırık çıkık yaptığım için bir şekilde bana geliyor. İşte onu tedavi ettirdi. Bayağı da pahalıdır kırık ameliyatları. Bakımı bilmem ne. Yani bir öğretmenin maaşını sarsar yani. Neyse yaptık ameliyatını işte düzgün bir şekilde ödüyor falan. O arada şeye geliyor adam. Kedisini ziyarete. Kedisi derken sokaktan bulduğu kedi. Kendi kedisi değil. Sadece görmüş şey yapıyor. Bir gün baktım oturuyor. Çok yoğun bir gün. Baktım orada kafasını önüne eğmiş. Üzgün üzgün duruyor adam. E, dedim ne oldu dedim hocam bir şey mi var? Ya hiç sormayın dedi. Anlatmak istemedi bana. Ben de artık o kadar çok yani psikolog gibi olmuşum demek ki yıllar içerisinde. Ya dedim gel bir dışarı çıkalım dedim. Anlattı bu. Ya dedi ben dedi işte bilmem ne mahallesinde öğretmenim dedi. Yani varoşlarda bir okul. Orada bir tane öğrenci buna terbiyesizlik yapmış.
Artık hakaret mi etti? Zoruna gitmiş o. Diyor ki ya diyor ben içim içime sığmıyor. Hani ceza vermek bizde yok diyor biliyorsun. Ama diyor gideceğim diyor ailesine söyleyeceğim diyor. Bu nasıl çocuk yetiştirmişim bilmem ne diyeceğim diyor. Dedi dur hocam dedim. Bu şaşırdı. Sen ne yapacaksın dedim. Evine mi gideceksin dedim. Hocam dedim seni orada ya darp ederler ya öldürürler dedim. Nasıl yani dedi. Şimdi sen gideceksin. Kendi yetiştirdikleri çocuğu ki kendi aynasıdır ailenin o çocuk. Sen onu orada kötüleyeceksin. Terbiyesizlik yaptı. Şikayet edeceksin. Aile kendi üzerine alacak. Zaten varoş. Sana büyük bir ihtimalle hakaret edecekler ya darp, belki de canından olacaksın. Gidip bir de şikayet ederler, mesleğinden olursun. Dedim böyle bir durdu. Durdu, durdu, düşündü. Bir sigara yaktı, turladı. Vallahi haklısın dedi ya. Bak dedim hocam, sen dedim o kediyi getirmeseydin kliniğe. O kediyle ilgilenmeseydin. Ben senin bu durumunu görmeseydim. Sen belki direkt gidecektin onların evine. Orada çok ciddi sorunlar çıkacaktı. Belki işinden olacaktın. Bak bu kedi senin her şeyini kurtardı dedim. Bu şekilde bir hayat mı kurtuldu bilmiyorum. <laughs> Belki bir şeyler oldu.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Dilinize sağlık.